Diyor. Böyle sayıklıyor yavrucak.
Ay.
Son arzusu Dilek'i görmekmiş.
Aa! Ay ne alakası var canım Dilek'le? Aa!
Onu getirin bana. Ölmeden son kez görmek istiyorum.
Muti, oğlum sen ölmezsin merak etme ya. Hepimizin tabutuna sarılırsın ya.
Yok Fehmi amca. Aman Fehmi abi. Yok bak onu da karıştırıyorum artık. Dilek'i getirin bana. Görmek istiyorum. Ölmeden son kez. Aa. Ay gidiyor bak. Kafa gidiyor.
Nurten'cim sen bence çağır. Hani şimdi vallahi hani iyi gelir belki çocuğa bakarsın ha?
Yok canım çağırmam. Ne alakası var?
Ay bana bak. Hı. Ölür mü ölür. Vallahi bak katil sayarlar sonra seni ha.
Yalan.
Tabii.
Kız niye beni katil saysınlar ya Rukiye abla?
Çağır bence.
Ben bakarım.
Abi iyi günler.
İyi günler başkomiserim.
Butik Ali burada dediler, geldik.
Evet, Butik Ali burada ama kendisi şu an sizin yanınıza gelemez çünkü kafasına saksı yedi ve gördüğünüz gibi bizim kanepede yatıyor, uzanmış.
Ha.
Buyurun.
Ben rahatsız etmeyeyim ya.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Ay.
Sayın Başkomiserim hoş geldiniz.
Sağ olasın Fehmi abi. Ne oldu buna?
Şimdi bunun başına saksı düştü. Fakat yani balkondan düştü ya.
Ha iyi, iyi. Butik, ne oldu bizim biletler?
Ay komiserim. Komiserim başıma saksı atıldı. Attılar saksıyı. Eğer Dilek gelmezse ben bu kadından davacıyım. Bana saksı attı kafama.
Ay kız Rukiye abla davacıyım diyor. Ben gideyim Dilek'i çağırayım en iyisi.
Saksı ha. Ahmet çek bakayım onu ya. Çek bakayım. Dön bakayım.
Of.
Yok iyisin, iyisin. İyisin, iyi. Butik iyisin, iyisin. İyisin Butik, iyisin. Butik iyisin. Bak hanım aşağıda bekliyor Butik. Biletler ne oldu biletler?
Komiserim.
Ha.
Komiserim ben şimdi size bir adres vereceğim. Bir kişinin ismini söyleyeceğim. O size bileti temin eder. Taksim'e Tarlabaşı'na gidiyorsunuz. Taşçıoğlu İşhanı ikinci kat Ramiz'i bulun. Kesinlikle harika bir anda bileti ayarlar komiserim.
Ne dedi bu ya? Taksim'e Tarlabaşı.
Taşçıoğlu İşhanı ya.
İkinci kat.
Taşçıoğlu İşhanı. Of koskoca başkomiseri düşürdükleri hallere bak ya. La havle ve la kuvvete ve la entum
Ben bir çorba yapayım sana dur.
Neydi şimdi Taksim'e gideceğim? Tarlabaşı'na.
Ya bu Taşçıoğlu İşhanı ya.
Taşçıoğlu İşhanı tamam. Kaçıncı kat? Üçüncü, dört kaç?
İki.
İkinci kat. İkinci kat neydi o? Rüştü mü? Rüştü, Rüstem neydi ya?
Yok ya Rasim ya.
Rasim ha.
Rasim ha.
Rasim olacağız orada.
İkinci kat unutma ha.
Tamam. Tarlabaşı ikinci kat Rasim.
He. Tamam.
Sağ olasın Fehmi abi.
Tepebaşı da olabilir ha. Tarlabaşı, Tepebaşı da olabilir.
Ama Rasim.
Ha.
Tamam.
Tarlabaşı, ikinci kat, Taşçıoğlu İşhanı. Maşallah kafa zehir gibi. Numara mı yapıyorsun oğlum sen sabahtan beri ya? Adresi tarif ediyorsun şıppadanak he? Numara mı yapıyorsun?
Ahmet abi.
Canım.
Gözünü seveyim çaktırma. Benim Dilek'le görüşebilmem için son çare bu. Son şey bu Ahmet abi. Allah'ını seviyorsan çaktırma. Ay. Oy.
Buyurun, buyurun.
Ali.
Buyurun.
Boyun.
Geçmiş olsun. Ay iyi misin ya?
Çok teşekkür ederim Dilek. Ay.
Çok yaklaşma Dilek.
Ay. Ay neredeyim ben? Neredeyim? Dilek mi o?
Buradayım burada.
Elimi tut Dilek. Davacı olurum vallahi. Vallahi davacı olurum bak. Dilek.
Aman olursan ol be. Sabahtan beri bu da beni korkutuyor ha.
Dilek nasılsın? İyi misin ha? Ölmeden önce son kez seni görmeyi çok istedim. Ölmeden önce eğer bana bir şey olacak olursa, eğer ölecek olursam şunu bilmeni isterim. Kafama saksı da atılsa, ayağıma mermi de sıkılsa, yalnızca seni seveceğim. Seni seviyorum Dilek. Seni çok acayip seviyorum hem de. Seviyorum seni Dilek. Ay elimi tut. Ay elimi tut elimi.
Dilek.
Ay vallahi davacı olurum, elimi tut. Ay.
Olsun be.
Ay. Yeter artık. Başıma saksı atmalar. Oldu olacak öldürün. Elimi tut, elimi elimi. Oy. Oy.
Susmuş.